Sayın Valim, bölgede e, bir organize sanayi bölgemiz var. Seracılık organize sanayimiz ve örnek bir seradayız. E, seracılığın bölgenin ekonomisine katkıları da e, bu seradan da görüleceği üzere e, oldukça yoğun. E, dışarıda eksi on ikiyi bu gece gördüğümüz halde içeride domates üretimini görüyoruz. E, seracılık organize sanayinin tamamlanması ve işletmeye açılması durumunda da bölge ekonomisinin ciddi fayda göreceğini e, düşünüyoruz. Bu konuda düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet, bildiğiniz gibi e, Denizli özellikle termal kaynaklar anlamında e, Türkiye'nin en zengin e, kaynaklara sahip ili. E, bildiğiniz gibi özellikle en son Zorlu Enerji'nin e, yaptığı elektrik enerjisi ürettiği alanda e, iki bin metrede iki yüz kırk derece e, su bulundu. E, Pamukkale'de çıkan suyun derecesi otuz altı buçuk derece. otuz altı buçuk derece ile e, iki yüz kırk derece arasında e, inanılmaz kaynaklar var. E, bildiğiniz gibi özellikle e, turizm, sağlık turizmi için altmış yetmiş dereceye kadar kullanılıyor. Ve daha üstünde e, özellikle tarım için, seracılık için kullanıyor. yüz yirmi derece ve üzerinde de özellikle elektrik üretimi için kullanılıyor. E, dolayısıyla Denizli her alan için, yani hem tarım için hem turizm için hem, hem de elektrik enerjisi üretmek için e, yeterli kaynaklara sahip. Ama önemli olan bunları verimli şekilde kullanabilmek. Tabii bununla ilgili e, özellikle elektrik enerjisi ile ilgili şu anda Zorlu Enerji'nin yapmış olduğu çalışma Türkiye'deki bir defada yapılan en büyük enerji santrali. E, birinci etapta doksan beş megawatt olarak yapıldı biliyorsunuz. Sayın Başbakanımızın da katılımıyla açılışını yaptık. E, ama şu anda Zorlu Enerji ikinci etap olarak yüz dönümlük, e, yüz megawattlık e, kurulu güce sahip ikinci e, elektrik santralini kurmak için de E P D K'ya müracaat etti. Ama biz bunun da değil daha devam edeceğine inanıyoruz. Çünkü o bulunduğu alanda, Kızıldere alanında e, gerçekten çok zengin e, termal kaynaklarımız var. E, ikincisi de bildiğiniz gibi turizmle ilgili. Hem Karahayıt bölgesinde hem Sarayköy bölgesinde özellikle termal sağlık turizmi için çok önemli kaynaklarımız var. E, hem Pamukkale'nin e, Pamukkale'ye rengini veren kaynak e, aynı zamanda termal su, e, Karahayıt'ta çıkan kırmızı su ve Sarayköy bölgesinde çıkan çamur ve diğer aktiviteleriyle birlikte çok değerli kaynaklarımız var. Onunla da ilgili çalışmalar malum devam ediyor ama bugün konumuz bizim özellikle e, e, termal kaynaklarla tarımsal faaliyetler yapmak. Burada da Denizli diğer konularda olduğu gibi e, bir örnek e, model ortaya koymuş. Türkiye'nin ilk defa tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi. E, bizim deyimimizle Sera e, İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Denizli'de oluşturuldu, oluşturuluyor. iki bin sekiz yılında e, arkadaşlarımız, o günün yöneticileri bir araya gelerek e, bir organize sanayi bölgesi oluşturma çalışmalarını başlatmışlar. yüzde altmış e, sermayesini İl Özel İdaresi, yüzde yirmi sermayesini e, Ticaret Borsamız, yüzde yirmi sermayesini de e, Ticaret Odamızın e, katıldığı bir e, organize sanayi müteşebbis heyeti oluşmuş. E, şu anda da biz göreve başladıktan sonra burada özellikle mülkiyet sorunları, diğer konular çözüldü e, ve e, faaliyetler başladı. Burada yaptığımız ne? Burada yaptığımız özellikle organize sanayi bölgesini bir an önce faaliyete geçirmek istiyoruz. Bununla ilgili e, alanla ilgili, mülkiyetle ilgili az önce de söylediğim gibi hazineden ve diğer mülkiyet sorunları çözüldü. Ama burada önemli olan hemen e, çok yakında da özellikle e, Zorlu Enerji'nin yaptığı az önce bahsettiğim e, santralden de e, ısı kaynağını alacağız. Orada da bir sorun yok ama burada önemli olan e, seracılıkta en büyük karşılaştığımız Denizli'de sorun e, özellikle bu termal kaynakların olduğu bölgelerde soğuk su bulma sıkıntımız var. E, bunu da aşabilmek için özellikle Yenice kentten Kızıldere'ye, bu şu anda sera organize sanayi yaptığımız bölgeye e, suyun getirilmesi gerekiyor. En büyük maliyeti bu tutuyor. Bunu sağladığımızda onu geliştirme imkanımız var. Bununla ilgili bütün projelerimiz hazır. Elektrikle ilgili, diğer altyapı çalışmaları ile ilgili bütün projeleri yaptık. Ama bildiğiniz gibi işte beş altı ay önce e, bununla ilgili e, düşünce olarak şöyle karar verdi müteşebbis heyet. E, biz bunu e, piyasaya, e, şey ihaleye çıkalım. Buradan aldığımız ödeneklerle de biz bu işlemleri yapalım diye düşündük. Ancak e, maalesef bildiğiniz gibi e, bu e, çıkılan çağrıya herhangi bir talep gelmedi. Dolayısıyla biz tekrar bunu nasıl yapabiliriz, faaliyet haline getirebiliriz? Biz biliyoruz ki e, doğru yapılan bu faaliyetin e, çok başarılı olduğuna inanıyoruz. İşte burada da örneğini görüyorsunuz. Çok değerli iş adamlarımız, sanayide, e, diğer sektörlerde başarılı olan iş adamlarımız e, bunun nasıl yapılabileceğini bize gösteriyor. O halde e, burada daha iyi imkanlarla e, yatırımcımıza nasıl imkan sağlayabiliriz diye bir yeni çalışma başlattık. Bununla da ilgili yapılan araştırmalarda şuna karar verildi. Özellikle bu yeni süreçte daha önce eski dönemde Sanayi Ticaret Bakanlığı'na bağlı olarak yürüyen e, sera ihtisas organize bölge işlemleri artık yeni düzenlemeyle e, özellikle Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na bağlı olarak yürüdü. Ve e, bu bakanlığımız bünyesinde de e, özellikle e, tarımsal ve hayvansal organize sanayi bölgeleri daire başkanlığı, müstakil bir daire başkanlığı kuruldu. Biz geçen hafta içerisinde müteşebbis heyet olarak ben başkanım, İl Genel Meclis Başkanımız, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, E, ve Ticaret Borsası ve Ticaret Odası başkanlarımızdan oluşan müteşebbis heyet olarak bu daire başkanımızı ve ekibini buraya davet ettik. E, burada da yapılan çalışmalarda bunlara çok iyi imkanlar sağlayabileceklerini anladık. Yani hepsini artık bizim e, e, yatırımcıdan almamıza gerek kalmadığını anladık. Şu anda yapılan iş şu ve geçen hafta itibariyle benim imzamla e, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na müracaatta bulunduk. E, Sayın milletvekillerimizle de geçen hafta içerisinde e, Sayın Bakanımızı ziyaret ettik mecliste. O da hemen talimat verdi. Bu yıl içerisinde program alınıp iki bin on dörtte bütün bunların ihalesi yapılacak. Nasıl yapılacak? E, burada üç yılı ödemesiz e, on yıl, üç yılı da burada e, dahil ettiğimizde on üç yılda geri ödemek şartıyla yüzde iki faizle e, çok uygun şartlarda bir kredi imkanı ortaya çıktı. E, buna göre bu yapacağımız içme suyu e, ve diğer altyapı çalışmalarını burada yapacağız ve krediyle yapmış olacağız, devletin verdiği krediyle. Ama burada bir avantaj daha var. Özellikle bu seracılıkla ilgili organize sanayi bölge oluşturmayla tüm bu yaptığımız masrafların yüzde altmışını da devlet bizden kredi olarak geri almayacak. Yani biz tüm maliyetin yüzde kırkına mal ederek bunu devam ettirmiş olacağız. Dolayısıyla yeni bir sürece girdi. Çünkü özellikle bu çıktığımız ihaleye taliplinin çıkmaması doğal olarak biliyorsunuz kamuoyunda da gündeme geldi. Acaba seracılık konusu yürümüyor mu diye, ama burada yeni bir çıkış sağlanmış oldu. Şu anda herhangi bir problem yok. iki bin on dörtte hazır ödeneklerin olduğunu da biliyoruz. Bunları takip ederek iki bin on dört yılında bunu çok hızlı şekilde tamamlayacağız. Bu bizim için çok önemli, Denizli için çok önemli ama Türkiye için de önemli. Niye? Az önce de söylediğim gibi Türkiye'de ilk defa kurulan Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Denizli'de. Eğer biz burada başarılı olursak diğer termal kaynakların olduğu diğer illerde bunu takip edecekler. Şu anda Kırşehir Valimiz aradı beni. Aydın'la görüşüyoruz, Muğla'yla görüşüyoruz. Yani termal kaynakların olduğu diğer illerde buradaki bizim sonucu bekliyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız bu faaliyet sadece Denizli'yi ilgilendirmiyor, bölgeyi ilgilendirmiyor ama Türkiye'yi ilgilendiriyor. Dolayısıyla biz bu işi başarmak zorundayız. Önemli kaynaklar olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla bunu e, belli bir noktaya getireceğiz. Ama biz şuna da inanıyoruz. E, tabii şu ana kadar yapılan bütün bu iş adamlarımızın yaptığı faaliyetler, diğer çalışmalar, e, hepsini topladığımızda altı yüz seksen dönümlük bir e, seracılık yaptığımızı görünüyoruz. Ama bu çok önemsiz bir miktar. Çünkü özellikle Antalya'da bir firmanın iki bin dönüm e, sera bahçeleri var biliyorsunuz. Dolayısıyla bizim burada yaptığımız, şimdiye kadar geldiğimiz nokta bizim arzu ettiğimiz nokta değil Denizli olarak. Elimizdeki kaynakları düşündüğümüzde. O halde bunu çok ileri artırabiliriz. E, Özellikle sera organize sanayi bölgesinde ortaya çıkacak olan alanda yedi yüz dönümlük bir organize sanayi bölgenin alanı ama kapalı alan olarak da beş yüz dönüm seracılık yapılabilecek. Bunu topladığımızda bin dönümü aşan bir miktar olacak. Ama bunu başardığımızda artık bundan sonrasını geliştirmek çok kolay olacak. O zaman suyu kaynağı bulduğumuz her alanı biz sera organize sanayi bölgesi olarak kullanabileceğiz. Bu bize çok önemli bir moral verdi. Dolayısıyla bunun başarılı olacağına inanıyorum. Olmamamız için bir neden yok. Tabii şimdiye kadar maalesef iki bin sekiz yılını düşündüğünüzde altı yılda bir organize sanayi bölgesini başaramamışız. Bu kabul edilecek bir iş değil. Bizim e, hakikaten çok e, şeye zaman kaybına hiç tahammülümüz yok Denizli olarak. Her alanda çok hızlı e, çalışma yapabiliriz. Bunun da çok önemli bir örnek olacağını inan, inanıyorum. Ben gönülden bu işe emek verip yıllardır işte içinde bulunduğumuz firma gibi yıllardır e, bu şehirde bunun yapılabileceğini gösteren, suyunu kendi ayrı kaynağıyla getirip, imkanlarıyla getirip, e, soğuk suyunu kendi imkanlarıyla getiren bu firmaları yürekten kutluyorum. Bunlar öncü olmuşlar. Bu öncülerin e, inşallah izinde de diğer arkadaşlarımız devam edecek. E, organize sanayi bölgesiyle de kullanılan diğer avantajları da ekleyerek götüreceğiz. Bildiğiniz gibi şu anda Denizli özellikle son teşvik uygulamasında ikinci bölge teşvik evet. uygulamasına faydalanıyor. Ama bu organize sanayi bölgesinde olursa bir anda üçüncü bölgeye gidiyorsunuz. Bir alt e, teşvik uygulaması oluyor. Dolayısıyla bu da bir avantaj. Bunların hepsini bir araya getirerek özellikle e, tarımda ve seracılıkta e, sahip olduğumuz imkanları katlayarak götürmek zorundayız.
E, o zaman e, seyircilerimizin de bilgisi olması açısından soruyorum. iki bin on dört yılının sonuna doğru ihtisas alanımız, organize e, bölgemiz tamamlanmış olarak hizmete girecek diye bakıyorum.
Kesinlikle. Ya bunun daha ötelenecek hiçbir şeyi kalmadı. Çünkü tamamının projeleri hazır. Ee, bir de bizim avantajımız şu: organize sanayi bölgeleri ihale kanununa tabi değil. Herhangi bir prosedürü yok. Ee, çok kısa süre içerisinde ihaleler e, teklif almak usulüyle e, yapabileceğiz. Dolayısıyla bunun bir de e, epeyce araştırmalarımız oldu şimdiye kadar bu süreç içerisinde. Çok kısa süre içerisinde sizin de dediğiniz gibi iki bin on dördün sonunda rahatlıkla tamamlayacağımızı söyleyebiliriz.
Peki valim, çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. iki bin on dört yılında bu ihtisas alanının tamamlanmasında dört gözle beklediğimizi, sizlerle birlikte beklediğimizi söylemek istiyorum.